ESAD'DAN Türkiye'ye tehdit. Değerli izleyenler, hepinize merhaba. Sandık kanalına hoş geldiniz. Türkiye ve dünyadan önemli gelişmelerle tekrar sizlerleyiz. Suriye'deki rejimin devlet başkanı Beşar Esad, Türkiye'nin Suriye'nin kuzeyine olası bir yeni askeri harekatında Suriye ordusuyla karşı karşıya gelmesi durumunda karşılık vereceklerini söyledi. Türkiye'nin Suriye'nin kuzeyindeki terör örgütü P K K Y P G unsurlarına karşı yeni bir operasyon düzenleme sinyalini vermesi Suriye'deki rejimin devlet başkanı Esad'ı rahatsız etti. Ülkenin doğusunda hiçbir varlık gösteremeyen P K K Y P G işgali altındaki bölgelere ses çıkartmayan Esad, T S K'nın olası harekat planından çok rahatsız oldu. Rus televizyonu Russian Today'e verdiği mülakatta sanki Türkiye kendilerine saldırıyormuş imajı çizmeye çalışan Esad, Türkiye saldırırsa direniriz dedi. Olası operasyonu işgal olarak tanımlayan Esad, bir işgal olursa ilk etapta bir halk direnişi olur. Tabii ki Suriye ordusunun konumlandığı yerlerde askeri koşulların doğrudan karşı karşıya getirdiği durumlarda karşılık veririz ifadelerini kullandı. Daha önce sahada Türk ordusuyla Suriye ordusunun karşı karşıya geldiğini iddia eden Esad, o dönem topraklarımıza giren bazı Türk hedefleri imha ettik. Askeri kapasite izin verirse durum yine aynı olacak ifadelerini kullandı.